TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle denklem konusuna değinmek istiyorum. Denklem nedir? Nasıl çözeriz? Bu denklemler bizim başımızı çok mu ağrıtacak acaba, yoksa rahat bir şekilde mi ilerleyeceğiz? Şimdi bir konuya nasıl başladığımız çok önemlidir. Bence siz denklem konusuna hiç korkmadan sakin bir şekilde başlayın. Acaba bu denklem neymiş diye düşünelim ve cevabını verelim. Çok sık karşımıza çıkacak pek çok problemi denklemlerle çözeceğiz. Şimdi denklem dediğimiz zaman aklımıza şu gelmeli. İçinde en az bir tane bilinmeyen olacak bakın. En az bir bilinmeyen. Daha fazla da olabilir. Ama bizim için önemli olan öncelikle bir bilinmeyen için ne yapacağız onu öğrenmek. Ve en az en az bir işlem olacak. Bir işlem nedir? Toplama, çıkarma, çarpma, bölme, üslü ifade gibi. Ve bir tane de ne olacak? Eşitlik olacak. Yani eşittir işareti. Eğer bunlar varsa bu bir denklemdir. Bakın mesela çok basit, çok basit bir örnek verelim. Diyelim ki bir sayının iki fazlası. Bir sayı dediğimiz için bunun ne olduğunu bilmediğimiz için söylerken ya da duyduğumuzda bu bizim için bilinmeyendir. Bir sayı. Ne mesela? A. İki fazlası dedik. Artı 2 kaça eşit mesela? 7'ye eşit. Bakın. A artı 2 eşittir 7 şu anda bizim için bir denklemdir. Neden? Çünkü bir bilinmeyen var, bir işlem var ve eşittir var. Dolayısıyla biz buna denklem diyoruz. Başka bir örnek verelim. Bir sayının 3 katı mesela 3x eşittir 15. Bakın bu da bir denklem. <clears throat> Neden? Bilinmeyen var. X eşittir işareti var ve 3 ile x'i çarpmış. Bakın 3x ne demek? 3 ile x'in çarpımı demek. Dolayısıyla bu da bizim için bir nedir? Denklemdir. Bizim için denklemin ne olduğunu öncelikle bu şekilde bilmek gerekiyor. Daha sonra da acaba ben bu denklemdeki bilinmeyeni nasıl bulurum? Çünkü denklemdeki amaç bilinmeyenin ne olduğunu bulmaktır. Acaba bu bilinmeyen ne? Kaç? Gibi. Şimdi asıl amacımız bilinmeyeni bulmaksa bu bilinmeyeni bulmak için nasıl bir yöntem uygularız? Onu düşünelim. <clears throat> Şimdi şurayı bir silelim. Hiç acele etmiyoruz. Temel bilgiler bizim için çok önemli. Şöyle yavaş yavaş yazdıklarımızı silelim.
Tabii bu anlattıklarımı mutlaka siz, silemedik. Ne yapmanız lazım? Yazmanız lazım. Yazarsanız kalıcı olarak öğrenme şansınız artar. <clears throat> Şimdi bakalım. Bir denklemi acaba ben nasıl çözerim? Denklem bir teraziye benzer öncelikle. İki kefesi vardır. Bir sol tarafı, bir sağ tarafı. Bakın, eşittirin sol tarafı ve sağ tarafı. Amacım burada bilinmeyeni bulmak. Bulurken de şöyle yapıyorum. X'in etrafındaki bütün işlemleri <clears throat> en son yapılan işlemden itibaren eşitlik işaretinin diğer tarafına yolluyorum. Mesela 5x eşittir 30. Burada 5 ile x ne yapılmış? Çarpılmış. Bakın 5x 5 ile x çarpılıyor demek. O halde ben burada x'i yalnız bırakmak için ne yapmam gerekiyor? Buradaki 5'i çarpma işlemini karşı tarafa göndermem gerekiyor. Karşı tarafa gönderirken de ters işlem olarak gönderiyorum. Ters. E peki çarpmanın tersine? Çarpmanın tersi bölme. Toplamanın tersine çıkarma. Bölmenin tersine çarpma. Çıkarmanın tersine toplama. Bu şekilde. Mantığım bu. 5 ile x'i çarpmış 30 olmuş. Acaba x nedir? O halde buradaki x'i yalnız bırakıyorum. Şu 5'i alıyorum. 5'i karşıya gönderiyorum 30'un yanına ve 30'un yanına gidince buradaki çarpma işlemi 30 bölü 5 oluyor. X yalnız kaldı. Amacıma ulaştım. 30'u 5'e böldüm. X eşittir 6 dedim. Bu kadar. Bir daha yapalım. Basit bakın. Basitten gideceğiz. Basitten giderek yavaş yavaş işin detaylarına ineceğiz. Mesela bir sayının 3 eksiği 17 olsun. Bakın. X eksi 3 eşittir 17. Ben burada x'i yalnız bırakmak için ne yapmam lazım? Şu eksi 3 yani çıkarma 3 işlemini karşıya ne yapmam lazım? Ters işlem olarak göndermem lazım. Yani burada eksi 3 karşıya ne olarak gidecek? Artı 3 olarak gidecek. Eksi 3'ü karşıya yollayınca burada ne kaldı sadece? X eşittir 17. Çıkarmanın tersi toplama olduğu için eksi 3 buraya toplama artı 3 olarak gidecek. Ve x eşittir 17 artı 3'ten 20 olacak. Bu kadar. Şimdi örnekleri çoğalttıkça çok daha rahat bir şekilde anlayacaksınız. Burayı bir silelim şimdi tekrardan. Şöyle silgimizi alalım.
Evet, silgi ile ilgili bir sorunumuz var burada sanırım. Aa, silmiyor. Ben silinmek istemiyorum diyor. Evet. Şuraları da silelim. Evet, bir örnek daha yapalım. Bakın, denklemi tanıdık. İçinde bilinmeyen olacak, eşittir olacak, bir işlem olacak ve oradaki x'i çözeceğiz. Başka bir renk alalım. Şöyle renklendirelim. Mesela birinci örneğimiz şu olsun. 3x eksi 7 eşittir 35 olsun. Bakın. Burada yapılan işlem nedir? X'in 3 katını almış önce. Sonra 7 çıkarmış. Eşittir 35 olmuş. Bakın, 3x eksi 7'deki okurken 3x eksi 7 derken en son ne diyorum? Eksi 7 diyorum. O halde önce bu eksi 7'yi karşıya yollamam gerekiyor. Eksi 7 karşıya giderse burada ne kalacak? 3x kalacak. Bakın, x hala yalnız değil, yanında 3 katsayısı var. Eksi 7 karşıya ne olarak gidecek 35'in yanına? Artı 7 olarak gidecek. 35 artı 7. Buradan 3x eşittir. 35 ile 7'yi toplayacağız. 42 olacak. 3x eşittir 42 ise, yani 3 ile x çarpılmış burada. 42 olmuş. Çarpmanın tersi nedir? Bölmedir. O halde bu çarpı 3 karşıya ne olarak gidecek? Bölme olarak. 3 karşıya giderse bölme olarak burada x kalacak. 42'yi 3'e böleceğiz. X eşittir 42 bölü 3, 14 olacak. Cevabımız x eşittir 14. Yani biz işlemleri x'i yalnız bırakmak amacıyla yapıyoruz. Eşittirin karşı tarafına yolluyoruz. Eşittirin karşı tarafı ister sağa yollayalım, ister sağdan sola yollayalım, ister soldan sağa ters işlem olarak göndeririz. Çünkü bazı sorularda x sağda olur, bazı sorularda solda olabilir. Bu çok önemli değil ne tarafta oldu. Yani bir pazarcının meyve sebzeyi tartarken ağırlıkları sağ kefeye, tarttığı eşyaları, nesneleri, meyveleri, sebzeleri de sol kefeye ya da tam tersi ne yapabilir? Yapabilir. Evet. Şimdi bir örnek daha yapalım. Şu an denklemin temellerindeyiz. Hiç acele etmeyin. Sakin sakin, güzel güzel öğrenin diyorum. Ne diyelim? Mesela 5x artı 3 eşittir eksi 14 diyelim. Bakın, burada 5x artı 3 eşittir eksi 14'müş. X nerede? Sol tarafta. Ben bu x'i nasıl yalnız bırakırım? Önce x'i 5 ile çarpmış, sonra 3 eklemiş. 3 ekledikten sonra cevap eksi 14 çıkmış. O halde önce bu artı 3'ü karşıya ne olarak göndermem lazım? Eksi 3. Artı 3'ü gönderiyorum. Burada 5x kalıyor.
Eksi 14'ün sağına gidiyor artı 3. Eksi 3 olarak gidiyor. Niye? Ters işlem. 5x eşittir. Eksi 14 eksi 3. Eksi 17 oluyor. Şimdi 5 ile x burada ne durumda? Çarpı durumunda. Çarpı durumunda olduğu için 5 karşıya ne olarak gidecek? Bölme olarak gidecek. Dolayısıyla burada x eşittir eksi 17 bölü 5 olacak. İstersem eksi 17 5'e tam bölünmediği için ben bunu kesir olarak yazabilirim. Yani eksi 17 bölü 5 olarak yazabilirim. Cevabım eksi 17 bölü 5 olur. Bölersem ondalıklı virgüllü sayı olarak da bulabilirim. Burayı da silelim. Bir örnek daha yapalım. Bak şu anda o kadar basit denklemler yapıyoruz ki işin temelini öğrenmek için. Bu kadar basit sorular mı çıkacak hocam diyebilirsiniz. Bu kadar basit sorular çıkacak. Neden? Çünkü bu basitleri yapamazsanız zaten diğerlerini hiç yapamayacaksınız. Öncelikle bunları öğrenmeniz lazım. Yani çiğnemeyi öğrenmeden yemek yiyemezsiniz, onun gibi. Bir tane daha yapalım şöyle. Şuraya yazalım. Ne diyelim? Eksi 4x artı 1 eşittir. Ne olsun? 29 olsun. Bakın. Yine aynı mantık. Eksi 4 çarpı x durumunda bura. Sonra 1 eklemiş, 29 olmuş. En son yapılan işlem, bakın söylerken ne diyorum? Eksi 4x artı 1 diyorum. Dolayısıyla önce artı 1'i karşıya göndermem lazım. Burada ne kalır? Eksi 4x kalır. Artı 1'i karşıya yollarım. 29 artı 1 buraya eksi 1 olarak gelir. Eksi 4x eşittir 28 olur. Eksi 4 ile x burada bakın çarpı durumunda. Eksi 4 ile x'in arasında gizli bir çarpan vardır. Çünkü bura çarpma demek. O halde eksi 4 çarpma işlemi olduğu için eksi 4 karşıya bölü eksi 4 olarak gidecek. Burası çok önemli bakın. Bazı arkadaşlarımız bu eksi 4'ü karşıya artı 4 olarak gönderiyor. Karşıya giderken x ile aralarındaki işlemin tersi olarak gider. İşlemimiz ne burada? X ile eksi 4 arasındaki işlem çarpma. O halde eksi 4 karşıya bölü eksi 4 olarak gider. Hemen yazalım. X burada yalnız kalır eksi 4 gidince. 28 bölü eksi 4 olur. 28 de eksi 4'e tam bölünür. Cevabımız eksi 7 olur. Amacımıza ulaştık. <clears throat> Burada yapılan en büyük hata nedir? Bu eksi 4'ü karşıya artı 4 olarak göndermek. Bu yanlış. Yani şöyle yaparsanız Bu ne olmuş olacak? Yanlış olmuş olacak. Çünkü eksi 4 ile x'in arasındaki işlem neyse o işlemin tersi olarak gönderiyoruz. Cevabımız da x eşittir eksi 7 oluyor. Denklemin sağlamasını da yapabiliriz. Yani x yerine eksi 7 yazıp acaba eksi 4 katına 1 eklersem 29 olur mu diyebiliriz. Şimdi bu denkleme giriş videosuydu. Bir örnek daha yapacağız. Daha sonra denklem çözümleri diye ikinci bir video sizin için yayınlayacağım. Orada biraz daha denklem çözmenin detaylarına gireceğiz. Zaten bugün silemiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi silinmek istemiyor sanki. <clears throat> Evet, son bir örnek yapalım. Bu sefer de denklemin her iki tarafında da x'ler olsun. Mesela 5x eksi 3 eşittir eksi 2x artı 7 olsun. Bakın. Şimdi denklemin her iki tarafında da x varsa x'leri denklemin bir tarafına, bakın şurası sol kefesi, denklemin sol tarafı. Şurada denklemin sağ tarafı. Ben şöyle bir taktik izliyorum. X'leri yani eksi 2x'i ve 5x'i ya sağ tarafta bir araya toplamam lazım ya sol tarafta. Ben sol tarafta bir araya toplamayı tercih ettim bu soruda. Siz isterseniz sağ tarafta da toplayabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Bakın bu eksi 2x hem eksi 2 hem x ikisi birlikte. İkisi bir arada x ile beraber karşıya gidecek. Bu durumda 5x'in hemen sağına eksi 2x artı 2x olarak gider. Neden? Eksi 2x çıkarma durumunda, eksi durumda bu tarafa ne olarak gelir? Artı 2x. Bakın. X'ler nereye geldi şu anda? Sola. O zaman eksi 3'ü de karşı tarafa 7'nin sağına göndereyim. 7 zaten buradaydı, sağdaydı. Bakın sağ kefedeydi. Eksi 3 de buraya ne olarak gelecek? Artı 3 olarak. Çünkü buradan çıkarılmış karşı tarafa toplam olarak gider. Dolayısıyla sağ tarafta 7 artı 3 oldu. Bakın ne oldu? X'ler bir tarafta, sayılar bir tarafta toplandı. 5x artı 2x 7x olur. Bunu cebirsel ifadelerden biliyoruz. 5 elma, 2 elma daha 7 elma nasıl ediyorsa 5x 2x daha 7x eder. Burası da 10 olur. 7 ile x'i çarpmış 10 olmuş. Burada da yine aynı mantık. 7 çarpıldığı için x ile ne olacak? Karşıya bölü olarak geçecek. Yani x eşittir 10 bölü 7. 10 bölü 7 de tam bölünmediği için bunu kesir olarak yazıp bırakalım. Yani 10 bölü 7 diyelim. X eşittir rasyonel sayı, yani kesir olarak bulmuş olduk. Evet, şimdi size birkaç ödev vereceğim. Bunları yapacaksınız. Denklem çözmenin basit mantıklarını öğreneceksiniz. Sonra da yavaş yavaş işin bazı detaylarına gireceksiniz.
Evet, bu silgiyle ilgili ben beceremiyorum silmeyi. Tekrar geliyor. Silme beni diyor. Yok etme beni. Siz de beyninizden silmeyin işte böyle. Evet. Şimdi ödevinizi vereceğim. Lütfen bunları yapın. Şöyle kalemimizi bir değiştirelim. İnceltelim ucunu. Rengini de değiştirelim. Ne yapalım? Şöyle turuncu yapalım hadi. Turuncu gidelim. 4x eşittir 32, x eşittir soru işareti, şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyeyim. Eksi 6x artı 1 eşittir 23 diyeyim. 2x eksi 7 eşittir 36 diyelim. Hepsinde de x'in kaç olduğunu soruyoruz. Yani bilinmeyenin kaç olduğunu soruyoruz. Eksi 4x eksi 11 eşittir x artı 7 diyelim. X eşittir nedir? 5x artı 1 eşittir 3x eksi 7 diyelim. X eşittir soru işareti. Eksi 11x artı 1 eşittir x eksi ne diyelim? 47 diyelim. Evet, buradan da x eşittir soru işareti diyelim. Evet, bunları da çözelim lütfen. Güzelce çözmeye çalışalım. Denklem çözme mantığını uygulayalım ve konuyu pekiştirelim. Daha sonra denklemlerle ilgili detaylı videolarla görüşeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Güzel çalışın, yazarak çalışın ve başarılı olacağınıza emin olun. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.